Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili LGS canavarları, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda, tıkırında gidiyordur diyorum. Tabii ki de yaz sıcakları vurmuştur bir taraftan ama hiç önemli değil. Bizim hayallerimiz, hedeflerimiz var. Her zaman söylediğimiz gibi LGS 2023 yolunda Haziran ve Temmuz ayında müthiş 16 derslik kampımızı biliyorsunuz noktaladık ve bu kampı dedik ki Ağustos ayında taçlandıralım. Nasıl? Tabii ki de soru çözümüyle. Sizler için birinci dönemin tamamını kapsayan 5 videoluk güzel bir soru kampı hazırladık. Tabii ki de şimdi bu kampı nasıl hazırladık? Artık dedik ki öğrencilerimiz bizi takip edenler farklı yayınların da sorularını görsün. Dolayısıyla da bu kampta da farklı bir kitap kullanacağız. Hangi kitabı kullanacağız? Hemen söylemek istiyorum. Şöyle KR Akademi'nin çıkartmış olduğu LGS matematik soru fasikülleri var. 4 çeyreklik görmüşsünüzdür. Yani şunun içinden böyle hop yumurtluyor, böyle tavuk yumurtluyor ya, onun gibi 4 tane kitapçık çıkıyor. Küçük küçük. Bunları çok güzel hazırlamışlar aslında sizleri düşünerek. Yanınızda böyle hamallık yapmamış oluyorsunuz kalın kalın kitapları taşıyarak. Ortalama 70-80 sayfalık küçük fasiküller taşıyorsunuz. Bu 4 çeyrek nereden geliyor? Neden 4 çeyrek yani? Şöyle ki mesela ilk çeyreğe bakacak olursanız ilk çeyrekte ne var? Birinci dönemden ara tatile kadar tüm konular diyor. Mesela neler var? İşte çarpanlar, katlar, üslü ifadeler ve köklü ifadeler var. Sadece bu kitapçığın içinde. Kitap bu arada güzel, dizgi tasarımı gerçekten harika olmuş. Ben beğendim bu arada, sorularını da beğendim. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla alıp çözebilirsiniz. Öncelikle kitabı da tanıtalım hızlıca. Ondan sonra kampa başlayacağız. İlk sayfalarda şöyle gördüğünüz gibi alıştırmalar var. Zevkli, eğlenceli alıştırmalar. Böyle konuyu öğretici diyebileceğimiz alıştırmalardan. Yani doğru yanlışlar var mesela, boşluk doldurma gibi o tarz eğlenceli aktiviteler. Ardından sorular başlıyor. Tabii ki de esas mevzu buralar. Sorularda da şöyle bir tarafta biraz daha giriş seviyesi ve orta seviye diyebileceğimiz ama konuyu öğrenmeniz, kavramanız için de olmazsa olmaz soru tarzlarımız var. Şu şekilde bir sayfa onlardan, bir sayfada da her zaman oldu. Şöyle diğerini gördünüz değil mi? Şu sayfa tamamen neyden oluşmuş? İşte dediğim gibi konuyu öğreten sorulardan. Diğer sayfada da şu tarafta da yeni nesil diyebileceğimiz bir tık daha uzun soluklu sorular var. Baktın çözemiyorsun, yukarıda tabii ki de video çözümler için kare kodlar her zaman olduğu gibi konmuş. Oradan da çözümleri izleyip takip edebilirsiniz. Peki Melih Hoca sen bu kampta ne yapacaksın diye soranlar. Kaleme aldım bak usulca elime. Bu kitaptan bazı soruları seçtim. Özellikle de böyle LGS amcalarının da sevdiği tarz soruları sizler için ayıkladım. Diğer sorular da tabii ki de çok güzel. Mutlaka onlara da çalışmalısınız. Onu da söyleyeyim. Zaten bazı soruları burada beraber çözeceğiz. Ama diğer soruları da sana kamp sonunda ödev olarak vereceğim. Peki o zaman ne yapıyoruz? Ben kalemimi elime aldım ve ne yapıyoruz? Seni şöyle ders ekranımıza alıyoruz. Geldin mi karşıma? Geldin, süpersin. Şimdi dediğim gibi bazı soruları burada beraber çözeceğiz. Umarım keyifli, verimli bir kamp olacaktır. 5 kamp dedik, 5 ders dedik daha doğrusu, bu kampımız 5 dersten oluşacak.
Üçer gün arayla kanalda olacak. Dolayısıyla kaçırmak istemiyorsan ne yapıyorsun? Takip etmeyi unutmuyorsun, abone olmayı unutmuyorsunuz. Olun, oldurtun. Kamptan da arkadaşlarınıza haber verebilirsiniz. Süper bir kamp olacak. Öncesinde konu anlatımı izlemediysen Haziran ve Temmuz ayında 8 derste 8'e başlıyorum şeklinde 8 artı 8 16 ders yapmıştık konu anlatımı. Oradan da bir faydalanabilirsiniz. Ardından da bu soru çözüm kampı ile taçlandıracağız. LGS'ye, matematiğine özellikle de çok güzel bir giriş yapacağız. Dolayısıyla hadi fazla uzatma lafı hocam, başla dediniz, ben de başlıyorum. Şimdi ilk sorumuz şu şekilde. Aşağıda A ve P tam sayılarının asal çarpanlarına ne demiş? Ayrılmış hali verilmiş. Buna göre A ve P'nin toplamını istiyor bizden. Tamam, olur. Olur. Hemen yapalım. Şimdi şöyle yapacağız. Asal çarpan algoritma, biliyorsun sevdiğimiz kelimelerden algoritma. Nasıldı? En son 1'e kadar bölüyorduk. Madem büyükten başlayıp aşağı doğru 1'e kadar gidiyoruz. Biz bu A sayısını nasıl bulabiliriz kolay yoldan? Tam tersi, aşağıdan yukarı çıkarak şu yöntemi kullanabilirsin. Mesela şurada D sayısı var değil mi? Bu D sayısını ben bir şeye bölmemişim. 7'ye bölmüşüm. Bir şey değil orada. Direkt 7'ye bölmüşüm ve 1 çıkmış. Yani olay orada bitmiş. O zaman bu D sayısının kesinlikle 7 olduğunu söyleyebilir miyiz? Bak tersten oynat. 7'yi 7'ye böldüm 1. Bitti. Demek ki yukarı çıkarken şu çapraz çarpım hareketini gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. 1 kere 7, 7. Aynı şekilde 7 kere 3, 21. 21 çarpı 2, 42 ve 42 ile de 2'yi çarptığımda ne buluyorum? 84. A sayısını buldum. Geçmiş olsun. Hemen notumu alayım. 84. Artı hemen zıplıyorum P sayısına. Aynı şekilde 1 kere 5 ne diyeceğim? Buraya 5 diyeceğim. 5 kere 5'ten şurası 25 olacak. 25 kere 5'ten burası 125 ve 125 ile de 2'yi çarptığımda neyi bulacağım? 250'yi bulacağım. Onu da buraya yapıştırdım. Ardından bunları üşendiğim için alt alta yazıp topluyorum. Şöyle 84'ü de yazdım, çizdim. 4, 8, 5 daha 13, elde var 1, 2, 1 de elde 3. 334 vuruyorsunuz D şıkkına, zıplıyorsunuz ikinci soruya. Şimdi bu sorumuzda da x bir doğal sayı olmak üzere. Bak bir tanım vermiş sana ki LGS amcalar bunu yapıyor arada. Bilmek zorunda değilsiniz işlemin ne olduğunu ama sana zaten o işlemi tanımlıyor. Yani amcamız, LGS amcamız kendince bir işlem bulmuş. Bakalım ne bulmuş. Şimdi x'in diyor farklı asal çarpanlarının sayısı olarak tanımlıyormuş. X'i yuvarlak içine yazarsa. Yani şöyle düşünün. Yuvarlak içinde şöyle içinde herhangi bir sayıyı yazdığınızda bu şu anlama geliyormuş. Mesela işte aşağıda 40 yazılmış ya, onun gibi düşün. Bu sayının farklı asal çarpanları, farklı asal çarpanlarının sayısı.
Mesela 2 tane buldun 2. O zaman yani bunun değeri 2 diyeceğiz. Şimdi mesela 40 demiş. Hemen 40'ı düşünelim. Şimdi bana 40'ın neyi lazım? Asal çarpanları lazım. Bunun için ne yapıyorduk? Çekiyorduk o nadide güzel çizgimizi, algoritma çizgimizi. O bize ne sağlayacaktı? Asal çarpanları bulmamızı sağlayacaktı. O zaman böldür 2'ye. Hop 20. Bir daha 2. Hop 10. Bir daha 2. 5 ve 5'e de böldüm 1. Farklı olarak sadece 2 ve 5 buldum. 2 var, 5 var. Sadece 2 tane var. O zaman şuraya ne yazıyorum? 2 yazıyorum. 40'ın farklı asal çarpanlarının sayısı 2 taneymiş. 90'a gel hocam. 90'ı yapalım hemen. Yine çektik çizgimizi. 90'ı 2'ye bölerek başlıyorum. Yani algoritma yapıyorum aslında 45. Sonra 3'e geçmek durumundayım. 2 ile devam edemedim çünkü. Hemen 3'e böldün 15. 1 3 daha patlattık 5. Ondan sonra tekrardan 5'e bölüp olayı bitiriyoruz. 2 buldum, 3 buldum, 5 buldum. 3 tane farklı değer buldum. 2 ile 3'ü toplamayı biliyorsundur yahu. Adana değil mi? Evet. Doğru yanıtımız bu soru için A şıkkı dedik ve yine zıpladık diğer soruya. Şimdi o hani dedim ya bir sayfada da yeni nesil sorular var. Aha da onların bir tanesi de bu. Çok gerçekten böyle değişik farklı güzel bir soru. Bir spor okulunda top almak için bir miktar para ayrılmış. Bakalım kaç para ayrılmış? Para sorularını seviyoruz. Spor okulunda top almak için ayrılan paranın yarısı ile tanesi 150 lira olan futbol toplarından. Aha, ilk bilgi geldi. Bakın bir para var, bir miktar para var. Bunu ikiye bölüyorsunuz. Böyle bir elmanın iki yarısı gibi. Seninle bir elmanın iki yarısı gibiyiz. LGS canavarı. Seviyorum sizi. Bu dönem beraberiz. Unutma. Sene sonuna kadar. Şimdi o bir yarıda tanesi 150 liradan futbol topları alınıyor. Diğer yarıda ise tanesi 120 liradan basket topları alınıyormuş. Tamam. Şimdi hemen o zaman karşımda ne var biliyorum artık. Bir ne var? Futbol yazalım önce. Futbol topu fiyatı var, bir de basket fiyatı var. Futbol topunun fiyatı 150, notumu alayım. Basketin fiyatı 120. Zaten yukarıda da yazıyor. Devam ediyorum. Spor okuluna alınan basket toplarının sayısı futbol toplarından 4 fazlaymış. Ha, öyle diyor, alelade sayı alamazsın. Buna uygun olacak. Bu kuralı veriyor sana. Bak burası kural bölümü. Buna dikkat ederek bulacağız. Buna göre top almak için ayrılan paranın tamamıyla futbol topu alınsaydı kaç tane futbol topu alınmış olurdu? Şimdi oraya geliriz. O sıkıntı değil. Şu soru cümlelerini en sona atın. Onu bir bekletin. Mevzuyu bir anlayalım. Elimizdeki para neydi de böyle futbol, basketbol alabildik yarı yarıya? Şimdi buradaki mevzu şu. Bak, bir paranın yarısı ve diğer yarısı ne demektir? İki eşit parça demektir. Yani bir bütün parayı düşün, onu ikiye böldün. Bir yarısıyla 150, 150, 150 futbol topu alıyorsun. Yani demek ki o sayı 150'nin bir katı. Diğer yarısı da 120, 120, 120 Basket topu alıyorsun. Yani demek ki o diğer yarım da yine 120'nin katı. Aslında yani aynı sayıdan bahsediyorum. Aynı sayı var, iki yarım. Hem 120 120 gelinebiliyor oraya, hem de 150 150 gelinebiliyor oraya. Yani Melih Hocan ne arıyor şu an, değil mi? <laughs> Belası da arıyor dermiş. <laughs> Yapmayın öyle şeyler. Evet. Melih Hocan ne arıyor? Ekok arıyor. 150 ile 120'nin ekokunu, yani kavuştuğu yeri arıyor. O zaman ne yapacak? Tabii ki de algoritmasını çakacak şuraya. Meşhur algoritma çizgisini çekecek, algoritmayı yapacak. Tabii ki de tembel olduğu için Melih Hocan ne yapar? Kestirmeden çıkar. Nasıl? İki sayıya da bakar. 10'a bölünüyor mesela. İki sayının da ortak böleni var mı? Var. 10'a. O zaman ikisini de bir güzel böler. Burası 15, burası 12'ler geçmiş olsun. İki sayı da 3'e bölünüyor mu? Böler. Melih Hoca'da böyle kural tanımamazlık gibi bir durum var. Tamam mı? Tembellik söz konusuysa tüm kuralları aşar geçer. Dolayısıyla da ikisinin öyle bir şey yok tabii ki de. İkisi de 3'e bölünüyorsa 3'e böldüm. Yapabiliyoruz yani. Bu algoritmada sırayla gitmek zorunda değilsiniz. Ama sırayla gitmek size bir avantaj sağlar. Yanlış yapmazsınız. Hani ama belli bir yerden sonra sen de sırayla gitmeyeceksin. LGS sınavı. Merak etme. 15'i 3'e böldüm 5. 12'yi 3'e böldüm 4. Bundan sonra da artık ortak bölen yok. Direkt 4'e bölebilirim. Burası bölünmez. Sonra da 5'e bölebilirim. Burası da 1. İki tarafta da 1'i buldum, bitirdim. Neyi arıyordum bakın? Ortak katı arıyorum demiştim. Yani ekok. Ekok'ta ne yapıyorduk? Bunların alayını çarpıyorduk. 4 kere 5 20 buradan gelir. 10 kere 3 30 buradan gelir. 20 ile de 30'u çarparsam ben ekoku ne bulurum? 600 bulurum. Heh, o hani elma muhabbeti yaptık ya, yine aynı şeyi yaptırtmayın bana. O işte 600'e 600'müş. Yani bir yarısı da 600, diğer yarısı da 600. Tamam. O elmaların yarı yarıyası yani. Yarısı da 600, yarısı da 600. Dolayısıyla bunlar birleştirince ne oluşuyor? 1200 oluşuyor. Tamam, onu da unutma. Şimdi derdim ama 1200'de değilim. Şimdi şöyle paranın iki kısmı 600 ve 600 dedik. Yani 600 600. Benim yalnız toplam param 1200 olmayabilir ha. Çünkü ne demiştik? Bir kural vermiş bana. Bu kurala uygun yapmam lazım bu sayıyı. Bulduğun ekok işine yaramıyorsa katla diyorduk ya. Ha, onu unutmayın. Ama işime yaramıyor mu ya? Bir bakayım. Şimdi 600 lira bir yarısı. Ben buraya 150 150 gidiyordum ya. Hani futbol topu 150 lira. 600 lirayı 150'ye bölersem buradan ne gelir? 4. Ha, 4 tane futbol topu alabiliyormuşum. Burası futbol. Basket topu kaç tane alırım? 600 lira bir yarısıydı. 120'ye bölsem. Aha, buradan da 5 tane basket topu alıyorum. Aradaki fark kaç? 1. Aha, olmadı. 4 fazla diyordu. 4 fazlaysa bu 1'i 4 yapmam lazım. Ne yapacağım? Her şeyi 4 ile çarparız ya. Bu kadar basit. 600'ü 4 ile çarp 2400. Bunu da 4 ile çarpacağım. Haliyle aynı işlem 2400 yapıyor. Dolayısıyla işte benim yarılarım 2400 2400 şeklindeymiş. Toplaştır bunları, ne çıkacak? Cevabımız 4800 olacak. Neyin cevabı tabii ki de?
Tüm paranın cevabı 4800. Bana onu mu soruyor? Hayır. Neyi soruyor? Kaç tane futbol topu alınmış olurdu diyor. Eğer hepsini futbola alsaydım ne olurdu? Hemen şu sağ üstte yapıyorum senin için. Şimdi paranın tamamı 4800 bölü diyorum. Futbol topu kaç TL'ydi? 150. O zaman bunu ben 150'ye bölerim. Eşittir derim. Sıfırlar cart curt gider. 48'i 3'e bölerim. 16 yani 160. 3'e bölerim. Burası da 5. 160'ı da 5'e bölersem 32'yi bulur. Denizli'nin kafasına vururum. Sıradaki soruya zıplarım. Tamam, bu da bu şekilde bir soruydu. Bakın. Şu çok karıştırılıyor. Ya hocam sen ekoku buldun 600. Tamam işte paranın tamamı 600. Hayır. Benim ekok diye aradığım yer o yarısı, tamamın yarısını istiyorum. Dolayısıyla o ekok aslında bütünün yarısı demek. Yani bu soru için. Bütünün yarısı 600'müş, diğer yarı da 600. Aslında tamamını düşünecek, isteyecek olursak 1200 yapardı. Tamam. Oradan yine 4 ile çarpıp 1200'ü 4800'e de ulaşabilirdik. Dedim ve zıpladım diğer soruya. Biraz da üslü ifadeler çözelim. Bu ders çarpanlar, katlar, üslü ifadeler yapacağız. Ardından dediğim gibi size nereden veriyorduk? İlk çeyrekten. Bugün ilk çeyrekten ödeviniz olacak. İlk çeyrek fasikülünden ödeviniz olacak. Nedir? Çarpanlar, katlar, üslü ifadeler kısmını size ödev olarak vereceğim ders sonunda. Haberin olsun dedim ve sıradaki soruya devam ediyorum. Şimdi x eksi 7, y de eksi 3 olmak üzere x üzeri y artı 1 ifadesinin değeri sorulmuş. Şimdi bakın, x üzeri y'yi benim bulmam lazım. Mevzu o çünkü. Onu bilmiyorum. Onu nasıl bulacağım peki? Hemen yazıyorum. X üzeri y eşittir. Yerleştir. Bu x'i y'yi biliyoruz biz. X'i ne biliyoruz? Eksi 7. Yaz yerine. Y de tepede duruyor. Onu da eksi 3 olarak alalım. Tamam. Şimdi benim bunu bulmam lazım. Tabii ki de aşırı karışık. Eksi 7 üzeri eksi 3. Yani negatif üstü negatif. Ne yapacağız? Neydi? İlk önce kesinlikle tepedekinin dediği yapılır. Tepede ne var? Eksi var mı negatif? O eksi bize ne söylerdi? Ters çevir. Altımdaki sayıyı ters çevir. Bunun altında da zaten 1 var. Dolayısıyla ben bu sayıyı gönül rahatlığıyla ters çevirebilirim. 1 bölü eksi 7 olur. Şimdi tepedeki eksinin dediğini yaptım. Sadece 3 kaldı. Bundan sonra ben bu işi hallederim. Neden? 1'in 3. kuvveti 1. Eksi 7'nin 3. kuvvetini bulacağım. Eksi 7'nin 3. kuvveti. Biz 7'nin 3. kuvvetini bulalım. Şöyle. 7 çarpı 7 çarpı 7 yapacağız değil mi? 3 tane 7. 7 kere 7 zaten 49. 49'da da 7'yi hemencicik şurada çarpabilirsiniz. Ezbere bilmiyor olabilirsin ama şıklara bakınca zaten 343 olduğu belli zaten. 9 kere 7 63, elde var 6. 7 kere 4 28, 6'yı da eklersek 34, yani 343. Şimdi eksi 7'nin 3. kuvveti tek kuvvet olduğu için negatifi etkilemez biliyorsun. Tek kuvvet etliye sütlüye karışmaz diyorduk. Dolayısıyla burası eksi kalacak. Yani eksi 343, 343 söyleyebilirsem Melih Hocam anlatacak. Şimdi Bu sayıyı ben buldum. Geçmiş olsun. Zoru başardık. Yani şurası eksiği başa da yazabilirsin. 1 bölü 343 artı. Şimdi 1 yazacağım. Artı 1 şunu yazacağım. Ama yazmıyorum. Neden? O 1 yerine direkt paydalar eşitlenmiş halde şöyle yazsak olmaz mı ya? 343 bölü 343 çok da güzel olur. Dolayısıyla paydamız aynı olduğu için sonucun da paydası 343 olacak. Şimdi bak, ilk sayın eksi 1. İkinci sayın artı 343. Sen 7. sınıfta daha ilk konu. Bunu gördün, toplama çıkarmalar ne çıkacak? Pozitifler çok daha fazla olduğu için onlar kazanacak. Cevabın artı yazmasak da olur değil mi? Dolayısıyla da 343'ten bir tane düşman var. Bir tane düş, 342 kalır. Bu da seni C şıkkına götürür. Tamam. Hemen sıradaki soruma bakıyorum. Şimdi eşit büyüklükte ne varmış? 5 üzeri 4 tane kabın her birinde eşit miktarda su varmış. Şimdi bu tarz soruları canlandıracaksın kafada, tamam mı? 5 üzeri 4 tane kabımız var. Duruyor. 5 üzeri 4 tane. Kaç sayıyı bulmana gerek yok, tamam mı? Bu tarz üst sayı sorularında her zaman sayının değerini bulmayın. Sizi zora sokabilir. Kaplardaki suyun tamamı 5 üzeri 3 litrelik 25 akvaryuma boşaltılıyormuş. Buna göre kapların her birinde kaç litre su vardır diye sorulmuş. Şimdi bir kere en son ne yapılıyor? 5 üzeri 3 litrelik 25 tane akvaryuma boşaltılabiliyormuş. Bak şimdi o zaman toplam kaç litrelik su boşaltıldı bunu bulayım. Yani 5 üzeri 3 ile 25'i çarparak bunu bulurum. 5 üzeri 3 litre ile 25 taneyi çarpıyorum ki bu 5 üzeri 3'ten kaç tane var? Şimdi burası 5 üzeri 3 tamam ama diğer 25'i de böyle bırakır mıyız yahu? Diğeri 5 tabanında, bu 25 olmaz. Onu da 5 tabanında yazacaksın. O da nedir? Neydi? 5 üzeri 2 idi. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. 3 ile 2'yi topladın, yapıştırdın mı buraya 5 üzeri 5'i? Geçmiş olsun. Bu ne? 5 üzeri 5 litre. Benim tamamım. Tamam, suyun tamamı bu. Tamam, 5 üzeri 5 litre. Benim tamamım deyince biraz <laughs> farklı oldu. Şimdi 5 üzeri 4 tane kap vardı. Hadi bölüştür hepsine. 5 üzeri 5 litre. Yani şöyle düşün bak. Bu tarz sorularda hep bunu söylerim öğrencilerime. Yani üslü sayıyı, köklü sayıyı kafanı karıştırıyor olabilir. Sen olayı anlayabilmek için basit sayılar ver. Mesela de ki 12 litre su var. Tamamını 12 bulduk diyelim. Atıyorum 3 tane kap vardı elimde. Her bir kapta ne olur? Ulan çok basit soru değil mi ya? 12 litre 3 tane kap var. 12'yi 3'e böl, bitti. Ya aynı şey. Burada da 5 üzeri 5 litre suyun var. Bunu böleceksin kap sayısını, yani 5 üzeri 4'e eşittir. Tamam, bunu bulacağız. Bölme işleminde tabanlar aynıysa üstler çıkarılıyordu. Dolayısıyla 5 eksi 4'ten 5 üzeri 1 buldum. Bu da zaten 5'e eşit. Adana'ya gider vurur. Soruyu da burada bitiririz dedim ve son soruya geçtim. Şimdi Çok güzel, yine bir yeni nesil soru, yeni nesil tarzda bir soru. Vida adımı vidanın dişleri arasındaki mesafedir. Tanımlamış var. Vida adımının ne olduğunu söylüyor. Bu sene fen bilimlerinde görürsünüz herhalde basit makinalarda. Ya da lisede görürsünüz, bilmiyorum artık. Vida etrafında bir tur döndürüldüğünde girdiği zeminde bir vida adımı kadar ilerler. Yani diyor ki şurası mesela 5 santim, sen o vidayı bir tur döndürürsen 5 santim tahtanın içine girer. Tamam. Burayı anladık. Peki şimdi söylemiş bize vida adımı demiş ki 8 çarpı 10 üzeri 3 eksi 3 birim olan vida 2.6 tur döndürülür ise ne kadar ilerler? Biz bunu bulacağız. Ardından bunun çözümlenmiş halini vesaire istemiş de dur oraya gitme. Önce bir ne kadar ilerler bunu bulalım. Nasıl bulacağız? Yine söylüyorum. Kendimize basit bir sayı bulalım. Mesela vida adımı 3 santim olsun. Ben bunu 2 tur döndürürsem toplam ne kadar ilerler? 3, bir 3 daha 6. Yani 3 kere 2 6. Çarparak buluruz değil mi? İşte bu LGS canavarı. Harikasın. Çarpma işlemi yapılması gerektiğini anladıysan soru senin için bitmiştir. Çünkü bunları evet çarpacağız. 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 ile 2.6'yı çarparsam toplam gidilen vida adımını bulacağım. Yani mesafeyi bulacağım. Tahtanın içine ne kadar girer bunu bulacağız. Şunu bir düzeltelim. Nasıl düzeltelim? 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 zaten ayrık. Ama şu 2.6 olmamış. Orayı 26 çarpı 10 üzeri eksi 1 diye yazabilirim. Buradan da 8 ile 26'yı çarpayım. 26 ile 8'i çarptım. 6 kere 8 48'e de var 4. 208 mi çıktı? Yapıştır. 208 çarpı. Şu arkadaşları kendi içinde birleştirebiliriz. 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri eksi 1. Tabanlar aynı, üstler toplanır. Yani eksi 3 ile eksi 1'i topla. Eksi 4. Şimdi bu sayıyı bana bir ondalık yazın. Nasıl yazıyorduk? Bak, negatif kuvvet sayıyı küçültür. Küçültsün. Küçült çocuğum. Şöyle 1. Virgül kaydırarak küçülteceğim. Şöyle 2, şöyle 3, bir tane daha kayarsa 4. Yani şu haliyle değil, bir tane daha kayacak, şu hale gelecek. 2 0 olacak. Yani 0,0208 haline gelecek. Sayıyı buldum, geçmiş olsun. Vidanın gittiği tahta içine gittiği mesafe bu. Bunun çözümlenmiş halini istiyor. Zaten iki tane rakamım var. Bak şimdi 0208'i şöyle açıklayayım diyordum. Çözümleyeyim. Ne yapıyorduk? Virgülden sonraki kısmı 10 üzeri sırayla neyle çarpıyorduk? 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri eksi 4 böyle gidiyor. Kimin kimle çarpıldığını ben sana söyledim artık. 2'yi mesela kimle çarpacakmışız? 10 üzeri eksi 2 ile çarpacakmışız. Artı 8'i de kimle çarpacağız? 10 üzeri eksi 4 ile.
Bu arkadaşları nerede görüyoruz? Deniz şıkkında görüyoruz. Tamam. Diğerlerini niye çarpmadın? Onlar 0. 0 niye çarpayım canım? Saçmalamayın ya. Evet dedim ve dersi burada noktaladım. Ağustos soru kampımızın birinci dersi bu şekilde bitmiş oluyor. Tabii ki de KR Akademi ilk çeyrek kitabından ne yapıyorsunuz, ne yapabilirsiniz? Çarpanlar, katlar ve üslü ifadeler, toplamda 14 tane test var. Yardırın, bitirin, tokatlayın, gelin. İkinci derste kareköklü ifadelere geçeceğiz. Tamam. O zaman ne yapıyorum? Dersi burada noktalıyorum. Ödevimizi de verdik. İşlerimizi hallettik. İkinci derste yeniden seni karşımda görmek istiyorum. Yorumlarda soru kampına katılanları da bir görmek istiyorum, tamam mı? Burada olduğunuzu belirtin. O enerjiyi, o sinerjiyi bir görmek istiyorum. Tamam. Buna göre de devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza da haber vermeyi unutmayın ki daha büyük kalabalık, daha büyük enerji, daha büyük bizim için de tabii ki de motivasyon olacaktır. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.